Ee, bayağı geliştik, görüyorsunuz arkamda çiftlik var. Ee, sonra dürbün yaptık. Ya çete bak.
Eymen içeri gir çabuk.
Dürbün yaptık. Tamam, ben hemen içeri giriyorum. Allah.
Bir saniye.
Ne vurdu? Creeper vurdu. Anam.
Ve Yok abi.
Tamam arkadaşlar. Sabah oldu. Sabah oldu. Uyuduk geldik ya. Hepsiyle savaş.
Uyuyana kadar birkaç üç ve üç ve bir kestim arkadaşlar.
Beni o zamana kadar çaktırmayın. Yemek yedim. Oyunda yemem. Yani şimdi bizim bu ne kadar ne kadar zam yapmış.
iki ve bir kestim. Arkadaşlar hani bizim evinde bir tane köylü var ya, bütün zombiler o yüzden eve geliyor.
Evet. Bizimki şey yapmamış bugün. Zam yapmamış. Oha, bir elmasa bir zümrüt veriyor.
Biz elması nasıl boyayacağız?
Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Evet.
Hani biz oyuncular elmasın daha değerli olduğunu düşünüyoruz ya.
Hı.
Aslında köylüler elmasla zümrütü aynı değerde olduğunu düşünüyor.
Evet. Onların beynine tüküreyim. Tüh. Bu arada bence zümrütü neden seviyorlar? Çünkü onların gözleri yeşil. <laughs>
Ben bir tane yıldırım savar yaptım. Nereye koyayım? Balkona.
Çok uzağa koy.
Ama menzilin dışında kalır. Eve yakın koymam lazım.
Neden?
E öbür türlü çok uzak koyarsam yıldırım evin iç, yine eve düşer. Çünkü bu altmış dört blok içini koruyor sadece.
Tamam. Tamam. Ben o zaman bizim nerede düşüyor şey? Dürbüne bakayım. Gideceğimiz... Ah, bir dakika. Yanlış yerdeyiz.
Bir tane ağacın üstüne yok ağaç hemen. Tamam.
Nerede bizim o yer?
Koydum ben bir yere.
Hangi yer?
Arkada mı? Arkaya mı gideceğiz?
Dur, bende haritası vardı.
Allah düştüm. Koşamadım ki.
Benim, benim, benim.
Aa.
Dur ben tek gideyim. Benim haritam var. Sen de.
Tamam sen git, ben sana T P. Yo buraya. Biliyorum ben burayı. Oraya gideceğiz. Şuraya. Dümdüz. Allah çok kasıyor.
Ben gidiyorum.
Ben geliyorum, arkandayım. Önüme.
Eymen sen giderken haritayı aç. Haritan yenilensin. Harita aç. Harita. Ben her yere haritayla gittiğim için yenileniyor. Ay, yenileniyor.
Dümdüz gidiyoruz değil mi?
Gittikçe biliyor.
Şu an ben bir dağa geldim.
Arkanda olduğumu söyledim.
Şimdi şuraya kıralım.
Ben çıkamıyorum.
Allah. Yenilenmiyor ki. Arkaya gidiyoruz ya. Oyunda. Ben buradan korkuyorum bak.
Sıkıştım ağacına.
Az önce buradan biri geçti ama. Kim geçti anlamadım.
İnek mi?
Bir dakika. He, la, ya o ne?
Geldim ben.
Mantarmış.
Ay gördüm lan seni.
Ben evet.
İkinci kata gireceğiz değil mi? Hiç zaman kaybetmedim.
Kule eve geldik. Şey gel. Beni görüyor musun adımı? Vallahi korktum ben şu an.
Vurayım mı arkandan?
Ha?
Bir şey diyeceğim. Arkandan pat diye vursaydım korkar mı? Lan benim yemeğim yok.
Benim var.
Benim tek çiğ yemeğim var.
Ha. Bende ona on beş tane yemek var.
Bana versene lan.
Tamam.
Bir tane.
Sana kaç tane versem? Sana dört tane attım.
Oo. Abimin iki yemek şeye gitmiş.
Ha.
Tabii iki, iki, iki buçuk yemek şeyim gitti.
Tamam.
Yani.
Arkadaşlar şimdi biz hemen şuraya giriyoruz. Dediğimiz gibi yarın demedik de yarın e, maden gelecek.
Lan kapıdan girsene buraya.
Yarın madeni atacağız.
Ama başka bir maden bulmaya çalışacağım.
Evet.
Lan sen diklemesine çıkıyorsun, merdiven yapıyor musun?
Ah.
Sanırım gördüm. Lan biri bana vuruyor. Biri bana vurdu ve düştü.
Vurmadı. Sen hayal ediyorsundur. Yukarı çık hadi.
Çıktım.
Çok güzel çıktım valla. Chat'te ne yazıyor ya? Kimse görmüyor. Değil mi arkadaşlar? Görmediniz. Gel parkur yapacağım.
Ya ben yapamıyorum.
Noob.
<laughs>
Arkadaşlar ben kaskımı taktım mı? Kask takmışım. İyi.
Arkadaşlar bu arada ben T P atmayı çok seviyorum. Pat.
Aslında noob olduğu için atıyor arkadaşlar.
<laughs> Hayır ya.
Çaktırmayın.
Laf için atmıyorum.
Oo, ifşalandın. Tamam arkadaşlar da e, tam da Allah ne vuruyor?
Ama nereden çıktın lan? Batılı köylü, Batılı köylü.
Aa, baltalı köylü nereden çıktı?
Öldürdüm. Lan bizim geleceğimizi haber mi aldın? Kesin yakın yakındaki inekler haber onun bir şey değil.
Aa, burada kitaplık var. Kitapları kılsana. Eve süs yaparız.
Hı. Ama onlar sadece kitap olarak gerçek.
Hayır, sonra onları birleştireceğiz.
Bende balta yok.
Aa.
Kazma yakı.
Ne kazması lan kazma? Eymen kazma işlemiyor.
Vurma.
Ha tamam balta yapabiliriz. Ben buraya koyacağım.
Sen koru beni. Ben bunları kırayım, eve süs yaparız.
Ama çok az okum var ya. Benim çok az okum var arkadaşlar.
Ben vereyim.
dokuz okum var şu an.
Veriyorum. Atıyorum arkana yirmi sekiz tane.
Teşekkürler.
Hemen burada da var.
Aha, gördüm gördüm. Onları kıracağım şimdi.
Ee, Eymen Herkül. Ben de Robin Hood'um. Yani Eymen yakın dövüşte. Ne, ne oluyor?
Ben yakın dövüşçüyüm, sen
Ananı ev okulu. Eymen yardım et.
eve kır. Aha, sıçtık.
Arkadaşlar yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Abi de Bartali köylü yetmedi.
Oh! Şimdi sen bitmedin mi oğlum?
Oğlum o karşıdaki Bartali köylü. Evoker burada, Evoker burada.
Ah vurdu. Ya gide gide ne çağırdılar ya. Ha vuramıyorum. Altılı köylüye bak.
Tamam. Evoker. O da öldü mü?
Sinir bozan çıkarttı.
Eve okur lan.
Sinir bozuk. Burada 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 burada.
Ya kaçıyor bizden.
Ay bana gel.
Heh, öldürdüm. Ölmeme totemi düştü. Oha.
Neyse ben
Ölmeme totemi aldım. Mehmet arkanda.
Arkamda. Sinir bozan.
Aha.
Oh be. Totemi ikinci eline al. Kalkan önemli değil o kadar.
Kalkan önemli. Aha.
Çiçekleri de kır.
Meşale yok.
Şunları kıralım.
Eve süs yapayız.
Bak.
Ah! Ah!
Sinir bozan.
Sinir bozan nerede?
Öldü.
Ah!
Biz kalkan aç kalkan.
Vuruyor. Ok atıyorlar.
Evoker'ı öldürmedik mi? Evoker öncesinde buzanların ölmesi gerekiyor.
Evet. Evoker'ı öldürdüm ben.
Bir Evoker daha. Meşale. Yap meşale yapabiliyorum yapabiliyorum.
Bende var dört tane.
Ben de bir dört tane yaptım.
Arkadaşlar ama biz ya şey yapmadık mı? Evoker'ı öldürmedik mi? Biz Evoker'ı öldürdük. Evoker nerede?
Ay bu seni bozan seni bozan seni bozan tepemde.
Evoker yok.
Uçuyor.
Gördüm. Gördüm arkamda vuruyor bana.
Kızdı kızdı kaç kaç. Çekil oradan ok atacağım.
Yanım burada. Ah. Bu arada arkadaşlar birazdan.
Aa arkaya bak.
Aha.
Buranın içinden geçiyor.
Ya vuruyor. Lan.
Arkanda.
Ke- vuramıyorum da ona.
Yerin içine filan kaçıyor ya. Neyse oklarına gider mi? Ya sağdan soldan çıkıyor.
Aymen sen arkandaki
Bir dakika arkadaş.
Neyse tamam Fethiye devam. Ya çok kaldı.
Ha zombi. Çok kasıyor bende.
Ay bir sen eksiktin be.
Evet ya bir sen eksiktin zombi kardeş. Ya benim yemeğim nerede?
Tamam ya ben koruyorum. Eymen burasının canavar gibi olmuşsun. Kırmızı ve ışıkla.
Ha. Evet. Allah bir şey yanımda bana vurdu.
E yine kesin sinir olacak.
Üst kata çıkacaktık değil mi biz bugün?
Zaten bu ikinci kat.
Ha ikinci kat.
Evet.
O çok kötü kasıyor bende şu an. Arkadaşlar şimdi e, bugün bugün ikinci kat dedik.
Burada yüz
İkinci katı çekeceğiz dedik. Çekiyoruz işte. Aa, iskelet burada.
Üçüncü katı
İ- örümcek burada.
İskeletorda örümcek.
Oha örümcek aşağı düştü.
O çıktı gördüm. Metekiydi zaten.
Bu ne?
Aa ganimet odası. Ganimet odası. Ganimet çıkın gerçek ganimet odası. Sen sağdan git ben soldan gideyim.
Bir şey yok ki burada. Heh, sandık var. Ya.
Çık.
Geri tepme bir çıktı. İki tane iki tane demir çıktı.
Pancar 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 tohumu.
İp, ipleri al.
Pancar tohumu çıktı iyi lan.
İyi iyi. Ama geri tepme bir çıktı da bizde bir örs var. Aha, geriden bir bir çak çakacağım. Kendime birazdan.
Güzel.
Aşağı inelim. Ha?
Ama geri tepme benim, benim basmam lazım. Okçu olan benim.
Hayır, kılıç.
İşte sen okçu değilsin ya, iske, iskelete karşı geri tepme kullanmak kötü.
E ben
Ne oluyor lan? Sen arenaya düşmüşsün.
bilerek girdim.
Hadi Eymen, hadi Eymen.
Gitti ki.
Bitti, kazandı.
Ah, biri vurdu. Sen vurdun.
E sinir bozar. Yok ben vurmadım, sinir bozar veya iskelet. Arenanın
Aa, benim envanterim dolu. Sen alsana. Oha. Benim envanterim valla dolu.
Acıktım lan. Neyse tamamen acıkmayı bekleyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar ee, birazdan videoyu bitireceğiz.
Ah, kaç yaparsın sen? Sen kaç levelsin?
on yedi levelim.
Ben on birim.
He. Allah.
Nerede?
Ne oluyor?
Hemen çabuk kapının oraya gel lan.
Ee, arkadaşlar ee, ben yanındayım yanındayım.
Neredesin? Yoksun lan.
Arkandayım gel.
Ne?
Arkadaşlar ee, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an.